Mikrofon nerede lan? Ekran niye karanlık lan?
Oğlum ne yapıyorsun? Sonra lan.
Mesela azıcık sessiz ol.
Lan bunu da kılıç bırakın. Bunu da. Ya kılıç mı? Hayır. Allah duvar da çarptı, kılıç da çarptı. Kim çarptı?
Heh.
Olsun.
<clears throat> Eser.
Ne?
Şimdi ben alt tab'tan şunun bir sesini kapatayım.
Bakın.
Heh. Hepiniz hoş geldiniz. Tak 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 tak. Eser gel.
Biraz bir dakika. Al sana.
Şu anda ekranımı bir kapattım. Tamam oldu. Şunu şuradan
Ben o karakterden en güçlü.
görünmüyor lan değil mi?
Nedense. Aha.
Eser.
Geliyorum.
Gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yeni yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Oyun pingim ne kadar lan?
Tamam Emir, bekle. Giriyorum. Ana şarjım bitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O zaman ne yapacağız? Bir tur mu atacağız?
Evet, bir tur atacağız da. Ama ben sana
Giriş yap, giriş yap Emir, giriş yap.
slash
Giriş yap. Emir giriş yap, giriş yap.
geliyorum hemen ben, al şunu.
Emir adam.
Eser al şunu al. Bebeğe gidelim ben. Eser. Bekle, ben şöyle pekimi hızlıca şey yapacağım.
Ne? Boş.
Peki hemen hızlıca yükleyeceğim.
Benim de bir pekim var. O, benim de pekim var.
Eser şimdi gel.
Bu ne mi?
Eser elindeki pusulayı bırak.
İyi. İyi. Ne oldu lan? Lan ne gün?
Sen girdin. Bekle, girme girme. Ben gir deyince gireceğim. Aa.
Elim boş olsun. Ha, elim boş. Basıyoruz. Bas.
Girme girme.
Bas.
Eser sen mal mısın Eser?
Evet ben malım. <laughs>
Gelsene bir gel.
Malım, malım, malım.
Mal mısın? Mal mısın? Mal.
Evet malım.
Ah.
Tövbe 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 tövbe.
Ah ah. Ah, giriyor biri. Giriyor biri. Eser saldır. Saldır saldır. Eser saldır saldır saldır.
Saldı saldı saldı. Basıyorum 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 basıyorum. Olmuyor dolu. Dolu. Anam.
Elindekini bırakacağım oğlum. Elindekini.
Bas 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 bas.
Bekle bir dakika.
Hadi hadi hadi. Cımbıl cımbıl daba daba cımbıl cımbıl daba daba la ba la. La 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 la.
Bas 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 bas.
Bla bla bla.
Bitirin artık ya.
Evet, sadece 16 oynadım. Aydım. Aa, ben girdim, ben girdim.
Ben de girdim. Tamam.
Dark Link Osman.
Eser istediğim zaman saldıracağım. Bu sefer canlı yayında olduğumuz için acımayacağım. Tamam mı?
İki kez sonra bak. Oo, bu harita çok karışık.
Eser bekle, ben bir dakika AFK'yım. 10, 9, 9, 9, 9, 9. Tamam. Tamam tamam oldu.
Yapmayı unutmuşum bak.
Bence buradan 6 blok giderim diyecektim. Gidelim.
Aa, Emre fark ettiysen yine mavi oldum.
Evet.
Hmm.
Oha!
Hmm.
Bütün bloklarımı da yaptım sanırım.
Baktım.
Evet, her şey karışmasın zaten. Her şey karışıyor.
Ben yatağımı kapıyorum, sen de kapıyor.
Ben kapamıyorum da. Şu anda ben kapatacağım ya. A yanlış yere blok koydu.
Bu ses nereden geliyor? Buradan mı geliyor ses?
Evet.
Niye kapatınsana bunu o zaman?
Eser oynayacak.
Ha?
Değil mi Eser, oynayacaksın?
Ne? Oynanmıyor şimdi. Kapat onu o zaman konuştu.
Bloğum bitti. Eser bloğum bitti. Bana azıcık yardım etsene. <laughs>
Lan bloğum bitti diye benden yardım mı istiyor?
Evet bloğum. Aa, yok bitmemiş. Tamam.
Mal.
Yani bitmişti de şey aldım.
Ne?
Fazla koyduğum bloğu aldım. Şimdi ortada God Bridge çalışacağım. Altta. Aga hiç de düşmüyor.
Ben de farklı yöntemle kapatıyorum yatağımı.
Bari kendi şeyime like atayım da azıcık düşsün.
Ben de farklı yöntemle yatağımı kapatıyorum.
Farklı yöntem derken.
Yani birazcık değişik yöntemle kapatıyorum yatağı.
Ben bayağı blok aldım çünkü bu şeyde bloklar stackleniyor da yani. Bloklar az stackleniyor. Ben de normal Minecraft oynamaya oynamaya blokların şey 127 şey olmasına alışmışım. Bana buradan akar mı buradan bir God Bridge?
Ben şu anda yatağımda
Tamam akar. Herhalde bu bloklarla. Akmazmış. <laughs>
etmeyecek ama biliyorum.
Aga tam geldiğim zaman düşmem peki şu yerde. Şu yerde tam geldiğim gibi düşmem peki ya. Sonunda da ölmek istiyorum. Aa doğru lan, benim yünüm var değil mi? Eser bekle oğlum bekle. Sana God Bridge yaparak geleceğim. Senin yolunda God Bridge yaparak geleceğim oğlum. Senin yoluna <laughs> sana God Bridge yaparak geleceğim oğlum, bekle sen. Ama şurada azıcık çalışmam lazım God Bridge.
Ben de ortaya geliyorum he bana.
Aga yeter.
Ben zümrüt toplamaya geliyorum ama sen de oradasın.
Oha! Bayağı gittim lan. Bayağı gittim he. Eser aldı, ben bayağı gittim. Allah F6'ya bastım.
Gel. Allah. Neyse ben zümrütlerimi almaya geldim.
Zümrütlerini almaya gelirsin. Niye gelenler hoş geldiniz.
Ortaya nasıl yol? Lan derken
Şuradan akar mı benden?
yol yaptım. Lan zümrütler nerede?
Akmazmış.
Hih.
Ben zümrüt almaya geldim.
Ne oldu? Kapatacağım mı? Kapatma.
Ben zümrüt almaya geldim de zümrütler nerede?
Şöyle. F3.
Anam. Anam.
Oha, çok iyi gittim.
Çantanı akşamdan hazırla. Sabah çanta.
Hazırlamayacağım. <laughs> Tamam. Okulun ilk haftasından okul mu olur ya? <laughs> Okulun ilk haftasından okul olur mu arkadaşlar?
Aha.
Bence okulun ilk haftasından okul olur. <laughs> Olmaz olmaz.
Okul olur.
Aga bazıları blokları sonda kullanıyor. Siz nasıl slot değiştiriyorsunuz böyle orta tuşla şey yapmadan? Bana da öğretir misin?
Ben yatağımı kapladım. Şimdi sana baskın atmaya geliyorum.
<laughs> Eser ben de sana God Bridge yaparak geleceğim. Bekle sen. Eser bekle. Sana God Bridge yapayım.
Bu arada zümrütleri nereden alıyor?
Beni kırma. Eser zümrütlere sen matsın.
Ortadan mı?
Ortada var ya, ortada üstte. Üstten alabiliyorum.
Ha üstten al.
Bak buradan, buradan. Bak buradayım bak. Yana bak.
Gördüm seni.
Bak burada.
Gördüm gördüm. He, buraya tırmanacağım.
Allah cezanı.
Tamam geldim.
Eser sen benim base'ime mi geleceksin?
He. 4 zümrütüm var.
Benim de var. Oğlum bekle şimdi seni kırmaya geliyorum. Bekle eşyalarımı hazırlayacağım.
Layla. Oğlum bir daha ne yapıyorsun? Hemen de saldırmak olur mu?
Olur.
Ama
Sen tahta kullandın mı?
ne
Tahta kullandın mı bedeni kaplarken?
kullanmadım. Kullanmadım.
Ha?
Kullanmadım.
He, baltayı boşuna almışım. He, bir de elmas balta aldım değil mi ben? <laughs> Kafama sokayım.
İyi.
Alt tab izleyen var mı? Yok. Alt tab bir dakika. Aa bir dakika lan, benim kalite çok düşük.
Ben sandıkta da eşya alma tamam mı? İyiyim sandıkta eşya alma. Ha?
Tamam.
Oha beyzin üstü var bizim.
Eser ben God Bridge yaparak geleceğim. Oğlum oraya. Oğlum ben senin base'ine God Bridge yaparak geleceğim.
Mahvedersin. Benim beyzim mi geliyor?
Evet. <laughs> Sen benim base'ime gidiyor musun?
Ya.
Allah!
Sıçtım.
<laughs> Gel lan buraya. Şimdi ağzına sıçtım senin.
İyi.
Ah.
Zırh çektim. Zırh çektim. Gelsene.
Puh.
Hayır. Hayır.
Kıracağım.
Hayır. O zümrütüm vardı.
Hii. Allah dört zümrüt.
Hayır ya ver ya.
Kırmaktan vazgeçtim.
Ya hayır ya hayır. Ya hayır.
Aa, bloğum bitti. Bloğum bitti.
Bitti. Zümrütlerim bitti.
Aa, bloğum bitti. Bloğum bitti.
Tamam, bunun tadına bak. Gel lan buraya.
Allah! Ayı geliyor. Kaçın, ayı geliyor.
Aa, kendimi blok öldürdüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçın.
Emir sadece 5, ben gidiyorum.
Eser şarjda tak oyun oyna. <laughs>
<laughs> Ya yeter. Ya sadece bozuluyor. Gerizekalı.
Tamam, benim telefonumu al.
Tamam.
Ama bekle. Biraz şarjda oyna, ben seni kırayım öyle.
Ne?
Ben seni kırayım öyle.
Tamam.
Sen oynamaya devam et. Şarjda oyna biraz. Ama biraz.
Sen oynamaya devam et. Şarjını oyna biraz. Ama biraz.
<laughs> Ama biraz. Ben de her şeyi diyorum kulak. Baba baba. Dangalak gibi her şeyi aldım. Çünkü ben bir dangalak.
Dangalak gibi her şey aldım.
Şimdi. Şu 16 mermi şimdi. Heh. Sesim tekrarlanıyorsa özür dilerim. Çünkü arkada canlı yayında şey yapıyorum. Canlı yayında mesaj falan yapmak için. OBS'ten çok küçük gözüktüğü için öyle yapmam gerek. Şimdi Eser senin düşüşün.
Eser senin düşüşün.
Ben Godbridge yaparak giderim mi var ya.
Aa! Düştüm. Hayır. İçinden geçmeye geliyorum oğlum, bekle. İçinden geçmeye geliyorum oğlum, bekle. Golem almadın lan değil mi? Korkak tavuk, golem almadın değil mi? Golem almadın lan değil mi? Aa. Şimdi ben oraya God Bridge yaparak gitmez miyim? Giderim. Ama zor <laughs> yola giderim.
Emir gelme. Emir arkadayım, gitme.
Aa. Aa! Aa! Dur, tamam bekle. Gidiyorum, bekle. God Bridge yapacağım, bekle. <laughs> Volkan düştü. Aa, düşüyordum. Aa, kendim düştüm. Aa, kendim düştüm. Anırdım resmen. Bekle oğlum, bekle. Sana ben God Bridge yaparak geleceğim. Bu sefer seni kırmaya geliyorum Eser. Bu sefer seni kırmaya geliyorum Eser. Aa. Öyle desene ya. Mesela şimdi şöyle yapıyorum. Öyle desene ya. Eser. Aa, düşüyordum. Geldim ki.
Geldim ki.
Kırıyorum. Hadi sana bir şans vereyim.
Kırıyorum. Hadi sana bir şans vereyim.
Hadi base'inden azıcık kasayım şimdi da enayi parası.
Hadi base'ine.
Enayi. Enayi parası. <laughs> En sevdiğim enayi türü. Şimdi şöyle. Blok bitti. Olsa ben orada bir kat bir <gasps> düşmedim Allah'tan. Aga ben niye bu tur sürekli düştüm? <gasps> Lan ne yapıyorsun? Tamam lan duruyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Vurayım mı?
Tamam lan duruyorum.
Vurayım mı? Chest'e koy, tamam chest'e koy. Koy chest'e. Koy chest'e, senin base'ine ışınlanacak. Chest'e koy, senin base'ine ışınlanacak.
Koy chest'e.
Ha?
Chest'e koy senin base'ine al.
Chest'e koy, senin base'ine ışınlanacak. Diğer eşyalarını da ver. Diğer eşyalarını da koy. Senin base'ine ışınlanacak. Vereceksin.
Diğer eşyalarını da ver.
Evet tamam. <laughs> Lan niye girdin? Niye girdin? Niye girdin lan? Eşyalarımı alacağım.
Niye gittin lan?
Eşyalarımı alacağım oğlum.
Eşyalarımı alacağım.
Eser zümrütünü çaldım.
Eşyalarımı alacağım oğlum.
Zümrütünü çaldım.
Eser zümrütünü çaldım.
Vurayım mı sana?
Zümrütünü çaldım.
Bir daha. Hayır.
Vurayım mı sana?
Eser. Ya Eser yapma ya.
Ha, bir dakika. Hayır. Eser yapma ya.
Eser şu an vs atmayacağız. Sana bir şans veriyorum buradan yürüyüp gitmen için.
Eser şu an vs atmayacağım.
Tam taş kılıç al, sonra yürü git.
Hadi yürü git buradan. Ben senin base'ine gideyim. Ben de kendi zümrütlerimi toplamaya gideyim bari. Eser geliyor mu lan arkamdan? En sevdiğim enayi türü Eser. Bu arada en sevdiğim enayilerden biri Eser. <gasps> Geberdim ben vallahi, bıktım ya.
Bu arada Emir, senin geberdiğini gördüm ben.
Bana ne
Ben senin Emir, bir şey söyleyeyim. Sen benim yerime gittin, onu gördüm. Ben benim yerime gittin, ben onu gördüm.